Yuvarlak bir popo istemez misiniz? Ben istiyorum, bence siz de istiyorsunuz. Onun için tabii ki çalışmalıyız. En güzel hareket squat'tır, onu biliyorsunuzdur. Ama onun dışında ben size üç tane daha çok efektif hareket göstereceğim. Onlara beraber hemen başlamaya yapalım. Ay ben. <laughs> İlk hareketimiz hip raises. Türkçe sormayın bana. Ama gösterebilirim size. Şimdi ne yapıyoruz? Kalçayı kaldırıyoruz. Nefes veriyoruz yukarı gelince, aşağı inince alıyoruz. Bu kalçayı ne kadar yukarı e, basarsınız o kadar iyi. Yani hakikaten işte burada ve poponuzda kaslarınızı hissedeceksiniz. Yavaş yaparsınız. İyice hissedin kaslarınızı. Ve ah bu bana çok kolay geldi derseniz eğer, o zaman şunu yapacaksınız. Bir tane bacak kaldırın. Aynı hareketle devam. Sonra tabii bacağı değiştirebilirsiniz. Bu daha zor. Yavaş indiriyorsunuz. Nefes alıyorsunuz, yukarı doğru veriyorsunuz. Hemen ikinci hareketi geçiyoruz. Ee, bacaklarımızı kaldırıyoruz, o kadar. Sizin eliniz böyle rahat önde dursun. İsterseniz böyle bile yapabilirsiniz. Hani bana böyle rahat geliyor. Sağ sol bacak kaldırıp gidiyorsunuz. Nerede hissedeceksiniz ben size söyleyeyim. Poponuzda ve bu arka bacağınızda. Güzel nefes alın, verin her zaman gibi. Böyle gidiyoruz. Kafanızı da rahat bırakabilirsiniz. Yapıyorsunuz değil mi? <laughs> Şimdi çok harika bir hareket göstereceğim size. Bu eşekler var ya, böyle yaparlar ya. Biz aynısını yapacağız. Kaç kere? <laughs> Ne kadar yaparsınız o kadar iyi. Bu kalça kasları inanılmaz iyi şeklinde çalıştırır. Arka bacak da çalıştırır. En favori egzersizlerimden bir tanesi. Bacak değiştirirsiniz sonra.
Ağırlıkla da yapılır. Hani mesela buraya nasıl göstereyim? Buraya bir ağırlık koyup öyle kaldırırsınız. Bacak yine değiştirdim. Sırtınız düz. Elleriniz böyle e, omuzun altında dursun. Onun dışında yanlış yapabileceğiniz çok şey yok. Ama yapın. <laughs> Önemli olan bu. Son harekete geldik. Squat yapıyoruz. Yay! <laughs> Şimdi onu nasıl yapıyoruz? Ee, bizim ayaklarımız e, omuz genişliğinde. Eğer size zor gelirse, hani dengeyi kuramazsınız eğer, o zaman e, ayak parmaklarınız biraz dışarı baksın. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sadece böyle aşağı oturuyoruz. Yukarı geliyoruz. Ben şimdi düz yapıyorum. Şuna dikkat edersiniz lütfen. Bu e, dizleriniz ayak parmaklarınızın önde gelmesin. Yani şöyle bir şey görmeyin. Arkada dursun. Yukarı geliyorsunuz. Aşağı gidin. Yukarı gelin. İyice arkaya oturun. Yukarı geliyorsunuz. Burada doksan derece olacak. Dizleri öne e, gelmeyecek. Bu kadar. Şey düşünün. Tuvalete oturduğunuzu düşünün. O zaman oluyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Hani ilk zamanlarda ben bile zorladım. Ama kaslanır, kaslarınız alışacak. O zaman çok rahat yaparsınız. Squat yapıyoruz. Kalçamız çok güzel olsun.